Aziz'in bana Nihal meselesini açtığı gece var ya. Villadan çıktım, yürüyorum. Telefon Aleyna.
Kaç aydır biliyordun yani. Aziz. Yok. Sen bize bunca zamandır evlat acısı, torun acısı mı yaşattın? Vicdansız mısın sen? Niye yaptın bunu? Niye, niye?
Anne, anne çünkü Aleyna öyle olmasını istedi. Aziz onun yaşadığını bilseydi ne yapıp edip arayıp bulup getirirdi buraya.
Getirirdi tabii. Ha şimdi arayalım, alsın getirsin onu.
Anne, anne yapma. Aleyna kendini öldü göstermek istiyor, anlasana. Kara'nın cezaevinde kalması için saklanıyor. O kızıma yaptıklarının cezasını çekene kadar Aleyna'nın yaşadığını sadece sen ve ben bileceğiz. Eğer birine söylersen anne, inkar ederim.